Ben hücre zarıyım. Gördüğünüz gibi her iki hücrede de bulunurum. Seçici geçirgen, esnek ve canlı bir yapım var. Yapımda iki sıra protein, iki sıra yağ molekülleri bulunur. Benim adım çekirdek. Ben de iki hücrede bulunurum. Hücredeki tüm yaşamsal etkinlikleri ben yürütürüm. Ayrıca hücrenin bölünüp çoğalmasını da ben sağlarım. Ben hücre duvarıyım. Sadece bitki hücresinde bulunurum. Hücreyi dış etkenlerden korurum ve bitkiye dayanıklılık veririm. Tam geçirgenim ve cansızım. Ben sitoplazmayım. Her iki hücrede de bulunurum. Bende farklı görevler yapmak üzere özleşmiş bazı yapılar bulunur. Bunlara organel denir. Hadi bu organelleri dinleyelim. Bakalım hangi görevleri üstlenmişler. Adım endoplazmik retikulum. Hücre zarı ile çekirdek arasındaki kanal şeklinde bulunurum. Madde taşınmasında ve depolanmasında görevliyim. Hem bitki hem de hayvan hücresinde bulunurum. Adım ribozom. Endoplazmik retikulum üzerinde, çekirdek zarında ve sitoplazma içinde dağınık olarak bulunurum. Hem hayvan hücresinde hem de bitki hücresinde beni görebilirsiniz. Adım lizozom. Hücre için sindirimi ben yaparım. Hücredeki bütün yapım ve besinleri ben parçalarım. Her iki hücrede de bulunurum. Adım mitokondri. Hücre ihtiyacı da olan enerjiyi ben üretirim. Tam bir enerji santraliyim. Her iki hücrede de bulunurum. Adım Golgi cisimciği. Salgı maddelerini ben oluştururum.